Ekran Haber Spor Plus'tan herkese merhabalar. Sezon sonunda yeniden beraberiz. Yeni sezona başlıyoruz. Transfer haberleriyle bu yaz Baha Mıçıkali yine beraber olacağız. Son dakika gelişmesiyle başlayalım. Galatasaray Icardi ile büyük ölçüde anlaştı. 7,5 milyon euro artı bonuslarla 9 milyon euroluk yıllık ücret, 3 yıllık kontratla Icardi transferini Galatasaray bitirmek üzere. Paris Saint Germain'e de 10 milyon euroluk bonservis ücreti teklif edildi. PSG tarafından geri dönüş bekleniyor.
Hı hı.
Fenerbahçe cephesinde ise yeni bir son dakika gelişmemiz var. Fenerbahçe'de Rusya kampına Samet Akaydın, Samatta ve Lincoln Henrique dahil edilmedi. Günün önemli gelişmeleri bunlardı. O zaman yeni transferlerimize Galatasaray ile başlayabiliriz. Şimdi Galatasaray'ın en önemli transferi Mauro Icardi'ydi bu sezon. Taraftarın, yönetimin, teknik heyetin takımda en çok görmek istediği isim Icardi'ydi. Çok zor bir transferdi. Arap ülkelerinden, özellikle Arap takımlarından yıllık 40 milyon euro ücretli teklifler geldi.
Yani çok astronomik teklifler geldi.
Astronomik teklifler geldi Icardi'ye ama hem Icardi hem de Wanda Nara Arabistan'a gitmek istemiyorlar. Avrupa'da devam etmek istiyor kariyerine Icardi. Galatasaray'dan da bazı şartları var. Belli transferler istedi. Belli bir ücret istiyor tabii ki. Icardi'nin ilk talebi yıllık 12,5 milyon euroydu. Galatasaray kendini zorlayarak 9 milyon euroya kadar çıkardı. Büyük ölçüde de sponsorlar karşılayacak Icardi'nin ücretini.
Hı hı.
Bu transfer de artık bitmek üzere diyebiliriz. Artık Paris Saint Germain'le son görüşmeler kaldı. Bununla birlikte Galatasaray'da Leandro Paredes ve Juan Bernat transferi için de girişimler başladı. Hatta Paredes konusunda ciddi bir aşama kat ettiler.
Paket transfer tarzı bir şey var.
Paket transfer için konuşuyorlar Paris Saint Germain'le. Oyuncuyu da ikna etmek üzere Galatasaray Paredes'te. Yıllık 2,75 milyon euroluk 4 yıllık bir kontrat yapacaklar. Paredes de sıcak bakıyor Türkiye'ye gelmeye. Artık Paris Saint Germain'le son görüşmelere kaldı. Onun dışında Galatasaray'ın tabii ki Şampiyonlar Ligi elemeleri için transferlere ihtiyacı var. Şu anki kadro yetersiz gözüküyor. Forvet yok, sol bek sıkıntılı. Orta sahada Lucas Torreira sakatlandı Hull City maçında. Bir ay kadar sahalardan uzak kalacak. O yüzden Galatasaray'ın transfer konusunda gaza basması gerekiyor. Rashica, Milot Rashica da Norwich'le 7 milyon euroya anlaştı Galatasaray artık. O transferi de bitirmek üzereler. Artık ödeme şartları konuşuluyor. Yani Galatasaray bu hafta birkaç transferi açıklayabilir diyebiliriz.
Yani en azından sezon hazırlığına yetişsin de hani bir ön eleme geçti yani bir öyle çok hani rakip olarak da biraz ya yine biz şey yapmayalım hani hafife almayalım da en azından hani diğer ön elemeye yetişirse kadronun ana hani kemik kadro
Taraftarın beklentisini karşılayacaklar. İlk ön eleme biraz daha kolay olabilir. Evet. Ama Östersund vakasını unutmadan. Hı hı.
Gruplar açısından da bir avantaj olabilir en azından gruplara kalabilme açısından.
Özellikle ikinci ön eleme ve playoff zorlu geçecek Galatasaray'da.
Playoff çok zorlu geçer.
Playoff çok zorlu geçecek. Hani sadece Icardi ve Paredes transferi bile yetmeyebilir. Sol beke özellikle bir katkı yapması gerekiyor Galatasaray'ın. Angelino ile ciddi ölçüde anlaşmışlardı ama kulüple bonservis konusunda sıkıntı yaşıyor Galatasaray. O transfer biraz beklemeye alındı diyebiliriz şu anda. Alternatifler var. Rogério ile görüşüyorlar. Birkaç alternatifi daha var yönetimin gizli tuttuğu. Sol beke de kısa sürede bir takviye yapacaktır Galatasaray. Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de
Çok hareketli günler yaşandı.
Dzeko zaten ilk transfer.
Ya Fenerbahçe transferde şöyle bir politika izledi. Zaten Ali Koç'un klasik bir artık transfer hamleleri var. Öncelikle bonservisi elinde olan oyunculara yöneliyor ve Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir Dzeko geldi. Yaş olarak çoğu taraftarı memnun etmedi bu transfer. 37 yaşındaki bir oyuncu ama kariyer anlamında ve liderlik anlamında bir de repertuar anlamında çok zengin bir futbolcu. Hani şimdi Fenerbahçe'ye neler katabilir? Bunların konuşulması lazım. Dzeko iyi bir kadro kurulursa, daha doğrusu Dzeko'ya iyi servis yapılabilecek bir kadro ve sistem kurulursa Dzeko iş yapar. Ki savaşçı da bir oyuncu, yılmayan bir oyuncu ve mücadeleci bir ruha sahip bir oyuncu. Dzeko iş yapabilir ama çoğu kişi şeyden çekiniyor açıkçası. Yaşından dolayı çekiniyor.
Dzeko çok güçlü bir forvet. Çok yani kariyeri olağanüstü bir forvet ama dediğin gibi yaşı, formu yani Inter'de çok süre aldı bu sezon. Şampiyonlar Ligi finalinde de oynadı ama artık 37 yaşında bir tık duraklamaya geçecek.
Evet.
Geçti hatta diyebiliriz.
Aslında geçmedi.
Ama bu bence bizim ligimizin şartlarında Dzeko'nun bu sezon ben iyi bir performans çıkaracağını düşünüyorum.
Ya o şeye bağlı.
Konferans Ligi'ne de Fenerbahçe katılması halinde ön elemeleri geçip orada da başarılı olacağını düşünüyorum.
Yanındaki oyunculara bağlı tamamen.
Arka taraf çok önemli.
Sonuçta bir forvet oyuncusu. Hani bir kanat veya orta saha oyuncusu değil. Hani bir servis yapılması gerekiyor. Alıp da şey yapamaz.
Rossi ile İrfan Can'la olacak gibi değil şu an Fenerbahçe.
Şöyle Ryan Kent hamlesi geldi.
Ryan Kent geldi.
Ryan Kent'i de ben ufak bir değerlendirmem gerekirse Diego Rossi'nin daha fizikli, daha hızlı ve ayağına, bileklerine daha hakim versiyonu olarak nitelendirebilirim. Ha, şöyle diyen insanlar da olabilir. Madem bu kadar iyiydi, niye Liverpool'da tutunmadı? Niye Glasgow Rangers gibi takımdan geldi? Onu da şöyle bir cevap vereyim ufak bir şekilde. Liverpool'un zaten çok zengin ve güçlü bir kadrosu var. O dönem Kent Salah'ı mı kesecekti, Sané'yi mi kesecekti veya başka bir yıldızı mı kesecekti? Mecbur Rangers'a gitti ki Rangers'ın UEFA'da final oynadığı zaman en değerli oyunculardan biriydi.
İnişli çıkışlı bir performans var Ryan Kent'in ama
Bir tık istikrarsız.
iyi bir kariyere sahip.
Zaten Gerrard'la kendini tekrar toparladı.
Evet.
Gerrard Rangers'ın başına geçip biraz Kent'e özgürlük sağladı ve Moral motivasyon biraz psikolojik olarak işlenmesi gereken bir futbolcu. Yani İsmail Kartal da oyuncuların hani bu özgürlüğü ve psikolojiyi verebilen bir antrenör.
Ryan Kent solda, Emre Mor sağda. Fenerbahçe'nin aslında kanatları bu sezon iyi olabilir. Emre Mor da çünkü geçtiğimiz sezon iyiydi. Hani belki Jesus'tan dolayı bir ara performansı düştü. Süre alamadı. İyi oynadığı dönemde süre alamadı. Formunu kaybettikten sonra forma verilmeye başladı. Yani geçen seneki zaten Fener'in en büyük sıkıntılarından biri buydu. Bu sezon İsmail Kartal'la ben Türk oyuncuların çok daha iyi oynayacağını düşünüyorum.
Ya İsmail Hoca zaten Türk oyuncuların üzerine ekstra düşüyor ve genelde kadro istikrarı olan bir hoca. Tam forma adaletine de ben güvenirim İsmail Kartal'ın ama daha çok istikrarı seven bir teknik direktör. O yüzden dediğin gibi hani Emre Mor bu senenin yıldızlarından olabilir. Büyük bir aday.
Tabii bunlara ek olarak şu an Fenerbahçe'nin en çok mesai harcadığı isim Wilfried Zaha. Zaha için 5+5 formülü önerildi.
Evet.
Zaha'nın aldığı en yüksek teklif bu arada diğer takımlara göre.
5 milyon imza parası, 5 milyon da yıllık ücret.
5 milyon euro imza parası, 5 milyon yıllık ücret çok iyi bir transfer olur. 3 gün süre istedi Zaha Fenerbahçe'den.
Çok iyi bir transfer gerçekten.
Menajeriyle görüşüyor. Son kararını bildirecekler önümüzdeki hafta. Ben olumlu olacağını düşünüyorum.
Ya ben olumlu mu olumsuz mu ona çok bir yorum yapmak istemiyorum.
Yani Zaha'nın kararının olumlu olacağını düşünüyorum. Bence Fenerbahçe'yi tercih edebilir. Türkiye'ye gelmek de istiyor oyuncu.
Ya şöyle hani Trabzonspor maçında hatırlarsan menajerliğini de yapan abisi maçı izledi.
Hı hı.
Yönetimle bir görüşme gerçekleşti ama iş iyice uzadı. Hani Lazio devreye girdi. Arabistan'dan teklif geldi. En son Everton'ın da bir teklifi vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Lazio'nun teklifi şu an ikinci en yüksek teklif Zaha'ya 3,5 milyon euro.
Çok hayır. Lazio'nun çok düşük kaldı.
3,5 milyon euro teklif ettiler.
Beğenilmedi. Atletico da bir ara devreye girdi. Söylentileri dönüyordu.
Atletico vazgeçti Zaha transferinden. Hı hı.
Arabistan büyük rakip ama Zaha Arabistan'a gitmek istemiyor. Zaha gelebilir.
Hı hı.
Gelebilme ihtimali olan bir yüksek bir gelebilme ihtimaline sahip bir futbolcu ama neler katar? Hani isim anlamında kağıt üzerinde gerçekten her takımda oynayabilecek bir oyuncu.
Kondisyon olarak da Fenerbahçe'ye çok şey katar Zaha.
Ya şöyle bir sıkıntı var ama Zaha genelde Crystal Palace'ta açık sahada oynamaya, kontra atak futboluna yatkın bir futbolcu.
Hı hı.
Hani genelde burada kapanan takımlara karşı oynayacak genelde. Hani o biraz önemli. O sisteme uyum sağlayabilecek mi? Yoksa kalite açısından hani bence A sınıfı bir futbolcu. A plus değil ama A sınıfı bir futbolcu.
Evet. Ya Ali Koç da artık bu sene birazcık transfer şeyini değiştirdi. Çok fazla oyuncu almak yerine bence belli oyunculara nokta atışı yapacaktır diye düşünüyorum. Zaten şu anki transferlerde öyle gözüküyor.
İsim alıyor.
Dzeko, Ryan Kent, Zaha.
Bu arada şunu atladık. İrfan Can Eğribayat'ın, kaleci İrfan Can'ın da bonservisi alındı 1.2 milyon euroya Göztepe'den.
Hı hı. Evet. Altay'ın ayrılma durumu var. Fenerbahçe yeni bir kaleci de bakıyor İrfan Can'la beraber.
Hatta Avrupa'dan Livakovic isteniyordu. Livakovic Villarreal'le anlaşacak. Öyle gözüküyor şu anda.
Ya
Türkiye'ye gelmek istemediğini söyledi oyuncu.
son birkaç gündür De Gea söylentileri var.
Evet.
Ya zor bir transfer.
Bonservisi elinde. Zor.
Evet ama
Fenerbahçe şartlarını sordu menajerine. Bakalım nasıl bir dönüş gelecek.
isim olarak çok zor bir transfer ama takıma gerçekten defansif anlamda seviye atlatabilecek bir futbolcu.
Arabistan'dan da teklif var. Zaten bu sezon artık geçtiğimiz sezon başladı bu furya. Bu sezon iyice arttı. Arabistan Avrupa futboluna büyük bir darbe vuracak.
Bu Ronaldo ile başladı ama.
Ronaldo ile başladı. <laughs> Ronaldo aslında <laughs> dünya futbolunu katletti diyebiliriz.
Ronaldo bir de bir şey değil mi? Bize ya tüyoyu vermişti Ronaldo aslında.
<laughs>
Hani buradaki projeye ve hani diğer takımların da projesini bildiğim ve gördüğüm için ben zaten Arabistan'ı seçtim dedi.
Evet.
Hani bu zaten Arapların böyle bir atılım yapacağını Ronaldo verdi bu sinyali.
Hı hı. Yani ama bu paralarla futbol piyasasına böyle bir giriş yapmak bence futbola iyi bir şey katmıyor. Yani UEFA da bundan çok rahatsız zaten. FIFA da bundan çok rahatsız.
Bu tekel patlar ama ben sana söyleyeyim. Şey çünkü zamanında bunu Çin yapmıştı. Çin hükümeti federasyonu desteklemişti.
Evet. Evet. Şimdi başarılı olsaydı farklı bir şey konuşurduk.
Ramires'ler, William'lar, Oscar'lar gitti ama ne oldu? Patladılar sonra.
Şu anda öyle. Ronaldo gitti, Benzema gitti, N'Golo Kante gitti. Bunların hepsi Arabistan'da şu anda. Daha çok fazla isim de gidecek bu yaz sonuna kadar.
Ya hesap Koulibaly falan da gitti.
Tabii.
Hesaplayamadıkları şöyle bir şey var. Tamam, paranız var. Bu oyunculara hani 50 milyonlar, 100 milyonlar verebiliyorsunuz ama ülkede sadece bu futbolcular oynamıyor. Hani Arap futbolcular da oynuyor ki ortalama 1 milyon, 1,5 milyon euro falan kazanıyordur bu futbolcular. İlla ki bir yerden <clears throat> bir patlak verecek. Hani bu hani alışıldığı zaman bu durum, hani sürekli artık bu tarz yüksek meblağlı futbolcular geldiği zaman bu durum patlak verecek bir yerde.
Kesinlikle. Fenerbahçe'de Alioski, Berisha ve Bruma da gitti. Arda Güler'e geleceğiz. En son zaten Arda Güler'i sona sakladık.
Bu arada bu bonuslar hariç, Arda'dan gelecek 10 milyon euro bonus hariç 30 milyon euro kar yaptı Fenerbahçe.
Büyük transfer. 30 milyon euro. Fenerbahçe'de Ali Koç'un en başarılı olduğu şey oyuncu satışı diyebiliriz.
Ticari, ticari kafa.
Son 5 yılda gerçekten ciddi bir oyuncu satışı yapıyor ve çok ciddi gelir elde ediyor Fenerbahçe. Bunu transfere de yani gelen oyunculara da çevirirse Fenerbahçe bu sezon başarılı olabilir.
Ya bu kaynağı doğru kullanmak önemli.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de en büyük sıkıntı Fenerbahçe Futbol Kulübü değil. Bir spor kulübü.
Evet.
Hani bunun basketbolu var, voleybolu var, boksu var, küreği var. Hani bir sürü branşa kaynak ayırmak zorunda. O yüzden de yönetilmiyor.
Her branşın da bütçesi farklı tabii ki ama yani Fenerbahçe yıllardır yani Ali Koç yönetiminde hep şunu yaptı.
Ama ana paradan belirleniyor bütçeler.
3-5 milyon eurodan 15 tane oyuncu alacağını aslında bunları yapmak yerine 10 milyon eurodan 12 milyon eurodan 2 tane 3 tane belli oyuncuları alsaydı Fenerbahçe çok daha başarılı olurdu. Geçen seneki Fenerbahçe'nin kadrosunda mesela kadro derinliği en yoğun olan takımdı Fenerbahçe.
Ama bu sefer de
Her bölgede 3 tane alternatifi vardı. Jorge Jesus ilk yarıda her bölgeye farklı 11 ile başlıyordu. Her bölgede farklı oyuncu oynuyordu.
evet.
Yani bunu bu kadar geniş tutmak yerine biraz daha yıldız isimler, daha çok hani garanti isimler getirirse Fenerbahçe. Mesela bir Oosterwolde var 7 milyon euro. Bakalım bu sezon izleyebilecek miyiz onu?
Ya onu ben sana şöyle izah edeyim. Ali Koç biraz hani futbola ticaret gözüyle bakıyor. Hani 5 sene önce de başkanlığa gelirken vizyon dediği laf aslında buydu.
Kurumsal. Evet.
Porto, Benfica, Ajax tipi bir mantıkla. Altyapısından oyuncu yetiştiremese bile ki yetiştirdi. Düşüyor, ucuzu alayım, pahalıya satayım. Daha doğrusu değerini 5'e 6'ya katlayayım, öyle satayım mantığıyla oyuncu transferi yapıyor. Ha, genelde baktığın zaman bonservis bedeli harcanan oyuncular, yüksek bonservis harcanan oyuncular daha böyle 26-27 ya da 30'una yakın oyuncular. Ama düşük harcananlar 18, 19, 20 yaş hani potansiyeller. Mesela Attila Szalai 1.7 milyona geldi. Veya Ferdi hani daha Hollanda'da kimse adını bilmiyorken 600 bin euro, 700 bin euro gibi meblağa geldi. Hani bu tarz transferler.
Fenerbahçe'de ikinci, üçüncü hatta santrafor olarak da Umut Nayir. Oyuncu ve kulübü Eyüpspor'la anlaşma sağlandı. Şu an transfer bekletiliyor. Her an gerçekleşebilir bu transferde.
Hı hı.
Umut Nayır'ı kadrosuna katmak istiyor. İsmail Kartal oyuncuyu istiyor. Serdar Dursun'un yerine bu sezon Umut Nayır'ı görebiliriz Fenerbahçe'de alternatif olarak. O da iyi bir performans çıkardı. Ümraniyespor küme düşmesine rağmen kaç 13 gol mü 17 gol mü attı bu sezon?
Ya çıkarttı da yüksek gol. Hatta milli takıma da seçildi.
Bayağı bir gol attı Umut Nayır. Evet, milli takımda da zaten bizi son maçta ipten aldı <laughs> diyebiliriz Umut Nayır.
Ya bence Serdar kalmalı ama Serdar Dursun. Çünkü İsmail Kartal'ın yarım sezon, hatta yarım sezondan da az kaldığı dönemde Serdar Dursun forma şansı bulan ve bir ara gol krallığını da kovalayan bir futbolcuydu.
Hı hı. Evet.
Bence Serdar Dursun İsmail Hoca ile iyi bir uyumu olan ve pivot santifor olarak milli bir pivot santifor Fenerbahçe'nin tutması gereken bir oyuncu. İyi de bir oyuncu bence.
Fenerbahçe'nin yine santrafor sayısı çok artıyor ama.
Ama farklı tipte. Mesela King
Şimdi ilk santrafor artık Valencia değil Dzeko. Batshuayi ikinci santrafor olarak muhtemelen çift forvet oynar diye düşünüyorum İsmail Kartal.
onun oynamayacağım dedi çoğu zaman.
Joao Pedro satılmadı, Joshua King satılmadı. Serdar Dursun duruyor. Üstüne Umut Nayır da gelirse ciddi bir kalabalık olacak santrafor bölgesinde.
Ya onu ayarlarlar.
Joao Pedro'yu elden çıkartmak isteyecektir muhtemelen Fenerbahçe ama istediği ücretlerde bu oyuncuyu gönderebilir mi bilmiyorum.
Farklı o muhabbet farklı bir olay. Onu ayarlar şöyle. Hepsi farklı tipte oyuncular. Serdar Dursun pivot.
Evet.
Dzeko pivotumsu biraz sahte forvete de kayabilen, fizik olarak olmasa da mentalite olarak sahte forvete de kayabilen bir oyuncu. King defansif bir forvet. Geriye gelen, önde pres yapabilen bir forvet. Batshuayi daha çok kanat forvet statüsünde hani topla sürebilen bir oyuncu. Farklı tipte oyuncular var.
Batshuayi için bu sezon bence çok önemli. Batshuayi iyi bir form sergileyecektir. Fenerbahçe'nin yeni oluşumu da Batshuayi'nin oyununa uygun olarak şey olacaktır. Bir yavaş ve güçlü Dzeko, bir tarafta da daha hızlı hareket eden, daha atik, atletik bir Batshuayi olacak.
Atik, atletik bir Batshuayi.
Fenerbahçe bu sezon iyi santraforlarla oynayacak. Yani Valencia geçen sezon 25 gol attı ama eminim ki bu seneki forvetler, evet, forvetler çok daha fazla katkı verecektir.
Çoğu penaltı ama onların da. Ya şöyle 4-2-3-1 oynadığın zaman tek forvet çıkarsın.
Dzeko'yu 10 numaraya bile koyabilirsin ya da sahte 9 oynatırsın.
Evet.
4-3-3 oynatacağım dedi, yani oynatabilme ihtimalinden bahsetti İsmail Hoca. Zaha geldiği zaman zaten 5-0 oraya. Hani Batshuayi'yi sol açık bile oynatsan 4-3-3'te ki oynayabilecek potansiyel. Dzeko'yu ortaya alırsın, sağda Zaha'yı koyarsın ya da tam tersi yaparsın. Al sana işte ölüm hattı.
Evet.
Yani çok alternatif var yine.
Beşiktaş'a da geçelim. Beşiktaş da geçen sezonu çok iyi noktaladı. Sezon sonunda özellikle performansıyla öne çıktı. Son maçta gerçi Konyaspor'u yenemediler.
İkinciliği verdiler.
İkinciliği bıraktılar ama çok da önemli değil artık.
Şerefli ikinciliği.
Yani şampiyon olamadıktan sonra Türkiye Ligi'nde ikinci ya da üçüncü olmak çok bir şey değiştirmiyor. Avrupa'ya da aynı şekilde gidiyorlar. Konferans Ligi'ne ikinci elemeden katılacak iki takım da.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kadrosu aslında gayet yeterli bir kadro. Güçlü bir kadro. Birkaç takviye yapılacak. Halil Dervişoğlu'yla Beşiktaş ciddi ölçüde anlaştılar. Bu hafta bu transferde duyurulacak muhtemelen. Bonservis bedeli ödenmeyecek kulübüne. Sonraki satıştan %30 pay verecek Beşiktaş. Anlaşma bu şekilde. Artı şampiyonluk bonusları olacak kulübüne. Halil Dervişoğlu ligi bilen bir forvet.
Bir de yerli.
Yerli.
Kontenjan açısından çok önemli.
Galatasaray'da da başarılıydı geçirdiği sürede.
Hı hı.
Beşiktaş'ta uzun zamandır anılıyordu zaten. Beşiktaş'a katkı vereceğini düşünüyorum. Cenk Tosun, Aboubakar ve Halil Dervişoğlu. İleri hat bayağı güçlenecek.
Zaten Cenk de artık yaş almaya başladı iyice.
Cenk yaşlanmaya başladı. Cenk zaten sol kanada da yöneliyor oynarken. O yüzden Beşiktaş'ın forvet hattı iyi olacak. Nathan Redmond devam edecek. Ghezzal'ın durumu net değil. Önümüzdeki sezon ne olacak?
Ghezzal artık zaten sakatlıklardan sonra da şey yapamıyor hani.
Ghezzal sakatlıklardan sonra toparlayamadı. Belki de sezon başında satılmış olur.
Gerekli katkıyı alamadı Beşiktaş bu sezon.
Beşiktaş bu sezon bence favorilerden biri. Yani transfere ciddi bir bütçe ayırmayacak gibi duruyor Beşiktaş ama belli önemli noktalara transfer yaparak Beşiktaş sezona iyi başlayabilir.
Ya Beşiktaş biraz işin beyin kısmını sağlam tuttu.
Hı hı.
Şenol Hoca'ya emanet etti takım sezon başında da devam kararı aldılar. Onlar biraz Şenol Hoca'nın taktik zekasına güveniyor ve altyapıdan da oyuncu çıkarabilme potansiyeline güveniyorlar.
Evet. Oyuncu kalitesi de iyi. Yerli ve yabancı olarak bütün oyuncular çok fazla katkı veriyor Beşiktaş'ta bu sene. Verdiler ikinci yarıda özellikle.
Bakalım sezon başını göreceğiz.
Yani sezon başında oynamayan hocalar, oyuncular Şenol Hoca geldikten sonra inanılmaz oynamaya başladılar Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Yani gerçekten teknik direktör takımın beyni diyebiliriz burada.
Ama o Şenol Hoca'nın tarzı zaten.
Evet.
Hangi takıma giderse gitsin bir süre sonra kendisini kabul ettirebiliyor ve oyunculara da kendisini sevdiriyor. Böyle olunca da otomatikman bir performans yükselişi çıkıyor.
Galatasaray'a tekrar döneceğim. Dün akşam Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk'ün açıklamaları vardı. Oyuncu satmayacağız dedi Metin Öztürk.
Hı hı.
Ocak ayına kadar biz oyuncu satmayacağız çünkü hedefimiz Şampiyonlar Ligi dedi.
Bu noktada da Nelson, Boya ve Zaniolo Galatasaray'da kalıyor diyebiliriz. Çok önemli bir teklif gelmezse. Yani tabii ki astronomik rakamlara herkes oyuncu satar ama şu anki şartlarda satılmayacak. Bugünün gelişmesi de Sacha Boey'un sözleşmesi uzatılıyor Galatasaray'da. 450 bin euro olan maaşı 3 katına çıkarılacak ve sözleşme uzatılacak.
Yerinde bir karar. Çok yerinde bir karar.
Yerinde bir karar. Yani oyuncu satmıyorsan bunu yapman lazım.
Bir serbest kalma bedeli.
Serbest kalma maddesi eklenebilir. Ciddi yüksek bir rakam eklenebilir Sacha Boey'e. Zaten iyi teklifler de vardı. Nelson da aynı şekilde, onda da bir sözleşme gelişmesi yaşanabilir Galatasaray'da. Zaniolo'ya 30 milyon euroya kadar çıktı Juventus ama oyuncu da kalmak istediğini söyledi. Galatasaray bu oyuncuları elinde tutarsa çok da fazla bir şeye ihtiyacı kalmayacak yeni sezonda. Belli sol bek, forvet ve orta sahada 1-2 transferle Galatasaray bu sezon başarılı olabilir Avrupa'da.
Ya en azından hani Avrupa bir netleşsin hani nerede oynayacağı, UEFA mı, Şampiyonlar Ligi mi, konferans mı? Hani ona göre bir taktik planlama yapıyor satış anlamında.
Ya bu aslında öyle bir şey ki yani kimi alırsan ona göre gidip oynayacaksın. Yani Galatasaray büyük transferler yaparsa Şampiyonlar Ligi'ne kalır gruplara. Ama Galatasaray transferde beklemede kalırsa ve Şampiyonlar Ligi elemelerinde transferleri yetiştiremezse playoff'u geçmesi çok zor.
Ya ama bu sadece kısa vade için konuşuyorum.
Hı hı.
Transferle alakalı bir durum değil.
Şu an ama çok ihtiyacı var Galatasaray'ın.
Ya ihtiyacı var, her takımın ihtiyacı var.
Hı hı.
Ha benim anlatmak istediğim olay şu: mesela sen bir oyuncu transfer ettin. Ama bu oyuncuyla daha idmana çıkmadan, ne bileyim 2 gün idman yapıyorsun, hop seni sahaya attım.
Tabii ki, tabii ki. Icardi'nin Galatasaray'a performans vermesi Kasım ayında başladı. Kasım Aralık'tı yani.
İşte hani
Dünya Kupası'ndan sonra aslında Icardi'yi biz izlemeye başladık. Doğru düzgün.
ya o yüzden hani eleme bazında geçmek istiyorsan elindeki oyuncuları hazır ve diri tutmak zorundasın.
Hı hı.
Hani transfer yapmak değil olay. Transfer işin sonrası.
Son olarak milli gururumuz Arda'ya gelebiliriz.
Arda'ya gelelim artık Arda'ya.
Arda'yı sona sakladık. Arda inşallah yolun bahtın açık olsun.
İnşallah.
Çok güzel bir kariyerin olsun. Daha çok genç. Dünyanın en büyük kulübüne gitti, Real Madrid'e.
Ben üzüldüm biraz gittiği için ama
Ya bir Fenerbahçeli olarak üzülmen normal ama elinden geleni de yaptı aslında Fenerbahçe için Arda.
biraz izlemek isterdim biraz daha. Tabii ki de. Ve fazla fazla para kazandırdı.
Çok ciddi bir miktarda para kazandırdı. 20 milyon euro garanti, 10 milyon euro bonus alacak Fenerbahçe bu transferden. Ki 17,5 milyon euro serbest kalma maddesine rağmen Arda'nın.
Çok güzel bir para.
Burada da en önemli pay Arda Güler'in.
Ya bir sezon kalması lazımdı ama şey anlamında söylemiyorum. Hani biraz ilk de biraz işin şakasındaydım hani üzüldüm falan diye ama bir sezon daha kalmalıydı. En azından daha maç tecrübesi kazanabilmesi adına.
Ben Arda Güler'in yerinde olsam açıkçası Fenerbahçe'de ya da Türkiye'de kalmazdım bu sezon. Ama Real Madrid'e gidip yedekte bir sene oturacağıma Ajax gibi, Benfica gibi, Porto gibi bir takıma gidip Şampiyonlar Ligi'nde ilk 11'de oynayıp bir sezon sonunda, belki iki sezon sonunda Real Madrid'e, Barcelona'ya, Manchester City'ye belki transfer olurdum.
Ama şöyle bir şey var. Bunun hani direkt 11 oynaması falan da garanti değil ki.
Tabii ki değil.
Ajax tarzı bir yere gitse bile.
Tabii ki değil.
Çok örneği var. Mesela Salih gitti zamanında. Salih Uçan.
Salih Uçan gitti Roma'ya.
Roma'ya gitti, geri döndü.
Evet.
E, Emirhan İlkan var. Kaç maç oynadı Torino'da?
Emirhan İlkan nerede şu an? Kimse konuşmuyor.
Torino'da Torino'da o da hatta Arda gibi de yapmadı o.
Evet. <laughs>
Arda en azından güzel para kazandırdı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim ama 5,5-6 gibi hani düşük bir rakam. Ya yan onu çok girmeyeyim. Şu an tam hatırlayamadım olayı ama.
Arda Güler bu oyunculara göre gerçekten çok üst düzey bir oyuncu. İnşallah da bu şekilde devam eder.
Ama öyle olmuyor işte.
Geliştirerek.
Hani olay o değil anlatmak istediğim olay. Yani oyuncu ne kadar yetenekli olursa olsun Avrupa'da şey yapman lazım. Hani bir şey göstermen lazım.
Bir fark yaratması lazım.
Liverpool Darwin Nunez'e milyon eurolar verdi. Adam çoğu maç yedek. Hani sırf para verildiği için oynatıldı.
Evet. Evet.
Artık o da kesmiyor.
Burada da bence iş Arda'da. Ne kadar çok çalışırsa o kadar kendini gösterecek.
Tabii ki de Arda'da. Hani fizikin kendi gelişmesi lazım.
Çok önemli kişilerle oynayacak. Bu arada Real Madrid için de bir gelişme daha. Mbappe ile anlaşmak üzereler.
Aha.
Mbappe transferi gerçekleşebilir. Arda Güler, Mbappe, Vinicius Junior, Modric, Toni Kroos, <laughs> Bellingham'ı aldılar.
Toni Kroos, Bellingham'ı aldı 102 milyon euroya.
Yani zaten böyle bir kadro dünyanın hiçbir yerinde yok diyebiliriz.
Yani Los Galacticos geldi.
Arda inanılmaz bir yere gidiyor. Zaten teknik direktörleri Ancelotti. Yani inanılmaz bir futbol dehası diyebiliriz Ancelotti'ye de. Arda'nın kendini geliştirebileceği en iyi yer antrenman olarak. Ne kadar süre alır bilmiyoruz. Ben Fenerbahçe'deki kadar süre alacağını düşünüyorum ama.
Fenerbahçe'de kadar
Jesus'un <laughs> verdiğinden daha çok süre verecektir ona Ancelotti.
hayır. Yani Jesus yine oynattı Arda'yı.
Ligin ilk yarısı hiç oynatmadı Arda'yı.
Tam ikinci yarısı oynadı ama yine.
75'te alıp 15 dakika oynatıyordu ilk yarıda.
Yine ikinci yarı yine oynadı.
İkinci yarıda mecbur kaldı artık, taraftar baskısıyla oynattı ama ben Arda'nın Şampiyonlar Ligi ve büyük İspanya derbileri hariç diğer maçlarda en azından ikinci yarının tamamında oyunda olacağını düşünüyorum.
Zor. Ya bak yetenek bakımından Arda'ya hiçbir şey diyemem ama maç tecrübesi çok az.
Oynatırlar. Ancelotti oynama garantisi de vermiş La Liga'da bu arada. Gelirken.
Yani ben çok düşünmüyorum ya.
Luka Modric'in de bu transferde çok etkili olduğu söyleniyor. Arda'ya bir sene sonra kendisinin futbolu bırakacağını ve yerine Arda'nın geçeceğini söylemiş. Arda'ya böyle bir vaatler verilmiş ama bekleyip göreceğiz.
Bekleyip görelim o zaman. O şunu söyleyeyim. Arsenal'de Ödegaard diye bir adam var, bilir misin?
Evet.
Hikayesini biliyor musun? 15-16 yaşında Norveç'in Wonderkid'i diye Real Madrid'e gidiyor. Doğru dürüst süre alamıyor. Sociedad'a kiralanıyor. Sonra yolu Arsenal'e düşüyor. Hani böyle bir hikaye de izleyebiliriz. O yüzden ben çok emin konuşmuyorum.
İnişli çıkışlı çok kariyer var. İnşallah Arda en yüksekten başladı, en yüksekte de bitirir diye.
İnşallah. Hani Ödegaard da çünkü böyle oldu. Çok genç yaşta gitti.
Evet.
Wonderkid diye.
Arda için umarım en iyisi olur. O zaman Arda'ya başarılar diyerek bugünkü programımızı noktalayalım.
Kapatalım biz de yavaştan.
Yeni transfer gelişmeleriyle önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız.
Hı hı.
Herkese iyi günler.
İyi günler.